Windows yediyi kuruyoruz şimdi. Windows yedi kurmayalı da bayağı uzun zaman olmuştu. Eski bir makineye kurulum bitsin, sonra Mach üç kuracağız.
Şimdi Mach üçü kuruyoruz. Mach üçün yazılımını başlattık. Next dedik. Lazy Cam'le bir işimiz yok. X M Z ile de tamam diyoruz. Şu Mach üç mili kullanıyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Evet. Programımız bu. Şimdi programımıza artık neye geçeceğiz? Yapılandırmaya geçeceğiz.
Öncelikle bu ekrana baktığımızda şurası sanal yazılımsal motor emergency stop olmuş oluyor. Buna bastığınız anda alet durur. Aynı normal emergency stop'a basmış gibi olur. Mach üç karta bağlanmak için buna tekrar basıyoruz. Tabi şu anda bir bağlantı yaptığından değil. Tekrar bastığımızda bakın motor emergency stop olmuş oldu. Basmış olduk. Tekrar basıyoruz. Şimdi şurası bizim G kodumuzu yükledik diyelim ki. Şurası load G code. G kodumuzu buradan yüklüyoruz. Şurası close G code, yüklü G kodu buradan iptal ediyoruz. Edit G code, G kodu düzenlemek için bunlarla pek işiniz yok. G kodu yüklediniz. Şurası ise e, işleme başlıyor. Burası durdurma. Burası da stop. Duraklatma, stop da burası. Duraklattınız. Tekrar şuna bastığınızda tekrar işe başlıyor. G koda kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi buradaki ayarlarla da işin aslı pek bir işiniz yok. Şurada size hangi eksenlerde hareket ettiğini söylüyor. Şurada zero'ya bastığınızda x eksenini sıfır olarak kabul etmiş oluyor. Yani o nokta sıfır.
Şurada go to Z yazan yerde basarsanız bütün eksenlerde, pardon, Z yazan yere basarsanız bu sıfır noktasına aldığınız yere en başa döner. Yani işin home noktasına döner. Yok buraya basarsanız home switchlerin olduğu C N C en sıfır noktasına gider. Gelelim ayarlamalara. Şimdi config menüsüne geliyoruz. Config menüsünde bakın milimetre, evet. Buradan önce milimetre ayarımızı yapıyoruz. İnç değil milimetre. Ayarımızı yaptık. Config'e geldik. Port and pin'e geldik bakın. Port enable olacak port birimiz. Ondan sonra yirmi beş bin. Burayı ellemedik. Motor output yazan yere geliyoruz. Bakın bütün motorlar şu anda disable'de. Yani aktif değil. Şimdi X eksenimizde motorumuz var mı? Var. Aktif ettik. Y ekseninde var. Aktif ettik. Z ekseninde var. Aktif ettik. Şimdi şunlarda step ve dir pinlerimiz. Bağladığımız pinleri yazıyoruz. Buraya iki girdik. Şu anda ayrıntılı bir bilgim yok. Diğer C N C'de yazdıklarımı buraya yazıyorum. Bunlar da Mac'te Mac kontrol kartındaki pinlerin olması lazım. Pin numaraları. Pin numaralarımızı da girdik. üç, beş, yedi dir pinleri de bu. Evet. Şimdi şurada dir low action, step low action. İkisinin de zaten bağlantısını yaptık. Bunları da aktif ediyoruz. Z'yi de aktif ediyoruz. Z'de bir e, terse dönerse şunlardan birisini iptal edeceğiz. Mesela dir'i iptal edeceğiz. Ters hareket ederse. Anlatabildim mi? Şu anda özür. Şu anda onu da aktif ettik. Hepsini aktif ettik. Bunlar işin aslı aynı zamanda yönler. Motorlarınızın yönü tersse bunları birini iptal edin. Mesela diyelim ki Z motorunun normalde page up'a bastığımızda nereye gidecek? Yukarı doğru. Bu aşağı gidiyorsa o zaman bunu e, iptal edin. Çarpıya gelsin. Motorlarımızı da aktif ettik. Diğer yerleri ellemiyoruz. Spindle'miz var mı? Spindle'miz de aktif. Spindle'mizin de şunu aktif ettik yön olarak. Spindle'yi de hangi pine bağladık? Gerçi bizim step spindle'miz şu anda burada aktif değil ama ben yine de yazılımsal olarak bir gireyim.
Peki input'a geldiğimizde burada da limit switchlerimizin yeri var. Input sinyal diyor. Limit switchlerde biz nereye bağladık? Dikkat edin, siyah kabloları bağladık. Yani eksilere bağladık. Şunları bir X'in eksisine bağladım. X'in home switch'i doğru. Sonra artı değil, Y'nin eksi siyah kablomu bağladım, Y home. Ardından Z'nin eksiye bağladım, Z home aktif. Kumandayı kapatmayı unutmuşuz drone'un. Şurada da bakın emergen, e, şey limit switchlerin pin numaraları yazıyor. Mach üç kartı için bunları da giriyorum. on iki, on iki, on iki. Zaten on ikinci pin. Sonra Y'ye geçtiğimizde şu P on üçler falan vardı ya. O pin numaralarını giriyorum ben. Buralarda yanlış izah ettiğim bir şey olursa sonra mutlaka bir düzeltme yayınlarım. Aktif low diyor. Bunların da hepsini, limit switchlerimi aktif ediyorum. Limit switchlerimi de aktif ettim. Şimdi portlara geçtiğimde port olarak da hepsi ne demişim? bir demişim. Niye bunlara bir giriyoruz? Şu an bir bilgim yok işin aslı. Muhtemelen bir yerlerden vakti zamanında buldum. Çalışmazsa bunların hepsine ayrıntılı bakacağız. Şimdi output sinyalde pek bir işimiz yok. Output sinyalde de pek bir işimiz yok. Encoder'de spindle setup'ımızda Mach üç kartına spindle'yi de bağlarsanız o zaman burada da e, bunu aktif etmeniz gerekecek. Şu anda biz öyle bir şey yapmadık. Manuel çalıştıracağız. Ee, önce uygula dedim. Sonra tamam dedim. Daha sonra bakıyorum bir de kayıt yapmış mı? Yapmış. Tamam. Bir diğer önemli seçeneğim de benim motor tuningleri daha sonra ayarlayacağız. Ama bunları ilk ayarlamadan motoru muhtemelen hareket dahi ettiremeyebiliriz. Evet. Şimdi bu, bunlara da değerlerini girelim. Step per demiş. Bunların her değerini üreticinin vesaire yerlerinden araştırıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bin girmişim. bin nokta iki iki demişiz. Şuraya da yüz demiştim.
Inactivity alarm.
bin nokta ikiye yüz. G S Pulse ve dir bölümleri var. Şunlara da orta halli iki girdim. Evet. Şimdi Save Axis diyorum. Bu X eksenindeki motorumun hızını ayarlıyorum. Şey, bir nevi kalibrasyonlu. Şimdi normal testle yapacağız bunu ama ilk etapta bir motoru hareket ettirebilsin. Maksatım o. Sonra Y eksenine geçtim. Y eksenindeki bu değeri de Z ile benzer, pardon X ile benzer girebiliriz. Ona da aynı değerleri girelim. Vidalı mille hareket ediyor. Kremiyer olsaydı onun değerleri ayrıydı. Bir sıfırını eksik koyduk. bin nokta ikiye yüz dedik. ikiye iki girdik. Save Axis dedik. Z'ye geldik.
Inactivity alarm.
Z'de de aynı değerleri giriyorum yine. Spindle'ye gelirsek, Spindle'de zaten işin aslı pek bir işimiz yok. Spindle'nin kurulumunu yapmadık. Onu bir baştan söyleyeyim. Normal bir değer girdim ona da. Hatta pek ellemiyorum bunu. Şimdi bu bu şekilde.
Inactivity alarm.
Config'den bir de general config var. Burayla şu anda pek kurcalamıyorum burayı pek. Bakacağım sonra. Sistem hotkey klavye kısa yollarından sanırım bahsediyor.
Burası bizim için önemli. Yani limit home dediğimizdeki aletin hareketi nasıl olacak? Şimdi X axis reserved dediği home yerini terse döndürebiliyorsunuz. Reserved aktif değil bende. Sonra home'da bakacağım. Yanlış bir home'a gidiyorsa, onları ters yöne gidiyorsa reserved'i aktif edeceğim. Yani terse döndürüp aktif edeceğim. Şurada neyi giriyoruz bakın. Ee, soft maksimum, minimum. Yani burada tablamızın boyutunu giriyoruz işin aslı. Ee, yüz iki bin iki metre yüz milim, yani on santim mi oluyor? Şunları biz dokuz yüze dokuz yüz yaptığımız için milimetre olarak bunları ben ne giriyorum? Şimdilik dokuz yüz giriyorum. Y de dokuz yüz. Birden biraz küçük. Z de yüz milim değil de yüz kırk milim olsun. Z ekseni de. Evet. Yani on dört santim. Minimumlarda eksi, şunlara da eksi bir girdim. Niye öyle girdim? Şu an pek bilgim yok işin aslı. Eksiye gideceği limit mi acaba? Tam emin değilim. Eksi bir girdim. Slow zone dediği de bizim e, buraya giderkenki hızı. Yani e, nedir? Sıfır konumuna giderkenki, pardon, hız burada. Zone ne acaba? Buralara diğer C N C'de hep otuz girmişim. Muhtemelen bir yerlerde buldum onu. O yüzden buna da step motorları olduğu için benzer vidalı miller hepsine otuz girdim. Home off dediğimiz sıfırda kalıyor. Şununla şu anda ellemiyoruz. Şu da speed'imiz. Şimdi burada alet tangır tangır çalışırsa home pozisyonuna giderken hemen bu speed'i, yani hızı düşürüp alçaltıyoruz. Hatta şimdi şöyle bir ben ne girmişim? altmış mesela girmişim. Evet. elli girdim. Bunlara home pozisyonuna giderken ki hızından bahsediyoruz burada. yüzde elli ile git. Home pozisyonuna.
Okeyledim bunu da. Bir de şurası var arkadaşlar. Slave axis dediği yerde de bir eksende iki motorunuz varsa, mesela bizim büyük C N C'nin Y ekseninde iki motor var. O zaman bunu aktif ediyorsunuz. Birisini mesela Y aksisi aktif ettiniz. Dediniz ki A aksisteki de bunun kölesi olmuş oluyor. Yani Y aksisteki A eksenindeki motor A'ya bağladığınız Mach üç kontrol kartındaki motor Y eksenine birebir uyacak. Ona herhangi bir ayar yapmıyorsunuz. O ona kopyalanmış oluyor. Tabi bizde çift motor olmadığı için, e, o yüzden buna da none diyoruz. Tamam. Okeyledik. Hepsi none'de kalıyor. Tamam dedik. Şimdi temel ayarımız bu. Sonra da ne yapacağız arkadaşlar? Setting bölümünden, e, step motorların kalibrasyonunu yapacağız. Aksis kalibrasyon. Buradan da step motorun kalibrasyonunu yapacağız. Onu da yerinde bir görelim. Şimdi değil. Genel ayar ilk etapta bu kadar. Belki unuttuğum vardır. Şimdi bunu kontrol kartına bağlayacağız artık.